Nuh peygamber, semanın, göğün misafir ettiği ve yerin şahit olduğu en büyük peygamberlerden biri. Ümmetiyle imtihan edilmiş insanlığın babası, ikinci babası. Kavmi puta tapıyordu, pagan, putperestti. Irak'ta yaşıyorlardı, çok tanrıcı bir anlayışları vardı. Mesela örnek vereyim, aşk tanrısı vardı, haşa. Vet. İnsanları veren tanrı vardı göğe, haşa, Suva. Yağmur tanrısı vardı, haşa. Yavuz. Kuvvet tanrısı vardı, haşa. Yesuk. Ne gök tanrısı, ne yer tanrısı, ne aşk tanrısı yok. Allah var sadece. Bir ilah var, o da Allah'tır. Bütün diğer tanrıcı anlayışı, çok tanrıcılık anlayışını şiddetle İslam reddediyor. İki Allah olsaydı anlaşmazlığa düşmezler miydi diyor Allah. Biri yaratmak isterdi, biri öldürmek isterdi. Tek Allah var. Tek güç, tek otorite, tek hükümran, tek hakim olan Allah Celle Celaluhu var. La ilahe illallah diyordu Nuh, hakaret ediyorlardı, küfrediyorlardı. Allah'a dönün diyor, diyordu Hazreti Nuh peygamber. Onlar dönmeyin, Nuh'a dönün ve dövün diyorlardı. Ağzı burnu kan içinde kalıyordu Nuh peygamber. Sen delisin, deli diyorlardı. Niçin deli diyorlardı? Çünkü Nuh peygamber Irak'ın merkezinde gemi yapıyordu. Allah dedi ona gemi yap, büyük bir gemi. Marangozdu. Dediler sen kafayı bulmuşsun. Sen ne yapıyorsun dediler. Kumların, çölün ortasında gemi mi yapılır mıymış? Allah diledi mi kumun ortasından deniz çıkartır. O gün Allah bir daha yaşatmasın. Urfa'daki sel baskınlarını yaşadık değil mi? İçimiz yandı. Urfa'daki bütün Şanlıurfa'nın güzel insanlarına dua ettik. Urfa'da deniz mi var? Urfa'da nehir mi var? Örneğimiz yanlış anlaşılmasın lütfen. Sadece Allah diledi mi, yağmur indirdi mi çölde denizler oluşur. Diledi mi dağları yerinden oynatır. Diledi mi gökten şimşek ve ölüm yağdırır. Hükümranlık onun, istediğin kadar hayır de. Kudret onun, hakimiyet onun, evet ve hayır onun.
Kim Allah'la yarışabilir? Kim Allah'a savaş açabilir? Yeryüzünü dolaşın, Firavun ve Nemrutları görün akıbetlerini. Dün Allah'ım diyenler, dün ilahım diyenler, bana tapının diyenlerin hepsi tuz oldular, buz oldular, ne var ne yoklar. Onların mekanlarını dolaşın. Sessiz mezarlıklar, köpeklerin avlandığı, köpeklerin gezindiği mezarlar göreceksiniz. Dediler ki gökten melek indir Nuh. Felaket getir üstümüze. Mucize istediler. Ben melek değilim ki, gaybı da bilmem ki dedi. Mucizeyi ben yaratmam ki, Allah verirse verir, vermezse vermez. Nitekim bazı peygamberler çok mucize görmüştür. Diğer bazı peygamberler mucize çok görmemiş, istememiştir. Çünkü mucizenin şöyle bir özelliği var. Mucize Allah verir de inkar ederlerse Allah felaket indirir. Onun için bazı peygamberler olağanüstü mucize istem, büyük mucizeler istememişlerdir. Mucize geldi mi inanmak lazım. İnkar ettin mi yok eder. Hem istiyorsun hem inkar ediyorsun. Yok ederim diyor. Yok ediyor. Tarihe bakın, Şuayb'in nesline, Ad'ın, Semud'un, Nuh'un, Lut'un kavmine bakın, nasıl helak oldular, nasıl tuz buz oldular. Bir gün kralın huzuruna getirildi. Kral vardı, çok tanrıcı kral, sahtekar bir kral. Dedi ki Nuh, ne istiyorsun bizden? Tek Allah'a iman etmek. Nuh Aleyhisselam Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber dediği anda bütün oradaki putlar yüz koyun, yüzü koyun yere düştüler. Tıpkı Mekke'nin fethinde peygamberin içeri girdiğinde putların devrildiği gibi. Kral dedi ki tutun bu adamı, öldüreceğim yarın onu. Duyurun bütün şehre, yarın Nuh idam edilecek. Nuh peygamber her peygamber gibi sadık, her peygamber gibi Allah'a teslim. Kral onu öldürmek için hapsetti ama o gece kral öldü, Nuh Aleyhisselam yaşadı. Allah kralı öldürdü, Nuh'a zarar vermesin diye. Döverlerdi, başını yararlardı Nuh'un. Gece ve gündüz denilir ki gemiyi üç yılda yaptı. Üç katlı bir gemiydi derler ki, üç katlı bir gemiydi. altı yüz metre kadar bir büyüklüğü vardı geminin. Allah şöyle buyurdu Nuh'a: fırın kaynayınca Tandırdan su çıkınca her yaratıktan çift al. Bir dişi bir erkek gemiye bindir. Fil dahil olmak üzere. Ne varsa hayvanlardan. Nuh'tan sonra yaratılmış olanlar hariç. Daha önce var olan ne varsa erkek ve kadın sana iman edenler ki seksen kişi olduğu söylenir. Onları gemiye yükle ve bekle Nuh. Tufanı bekle. Denir ki Nuh Aleyhisselam çok zorlanınca ve kâle Nuh Rabbi la tezar alel ardı minel kafirine deyyara. Allah'ım yeryüzünde kafirlerden bir ev dahi bırakma. Niye? Nuh kaç yıl kaldı biliyor musunuz? Kavmi içinde kaç yıl cihad etti, kaç yıl mücadele etti? Tam dokuz yüz elli yıl. dokuz yüz elli yıl yaşadı demiyorum bakınız. dokuz yüz elli yıl mücadele etti. Ömürleri uzundu. iki yüz yıl daha yaşadı. Yani bin yüz elli yıl, bin yüz yıl yaşadı. İman edenlerin sayısı parmakla sayılacak kadar azdı. Bir gün ki Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bazı çocukları var. Üç çocuğu ona bağlı: Ham, Sam, Yafes. Bizim de atalarımız sayılırlar. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a iman eden çocuklarıydı ama bir çocuklar bir çocukları var ki Yaf, Yam o iman etmedi. Nuh Aleyhisselam'ın çocuklarından biri, bakın peygamber babası olma, babaları peygamber olmasına rağmen biri iman etmiyor. Onun için birini yanlış yolda gördüğünüzde senin oğlun bir de ne olacak? Adam olsaydın oğlunu adam ederdin deme. Hüküm verme. Lut Aleyhisselam'ın karısı kafir değil miydi? Ne yapsın Lut? Nuh peygamberin oğlu kafir değil miydi? Ne yapsın Hazreti Nuh? Bir babaya anneye düşen söylemektir. Dinler dinlemez kendi bilir, keyfi bilir. Allah dileseydi bir fabrika yaratırdı. Hepimizi fabrikadan robot olarak çıkarırdı. Allah akıl verdi, dünyayı yarattı, doğruyu bul dedi. Bulmazsan hesap sorarım dedi. Bu kadar açık ve net. Doğru adam nefsini yenen adamdır. Egosunu yenen adamdır. Yanlış adam egosuna, nefsine esir olan adamdır. Onun için Allah emirleri bildirir, seçimi sana bırakır. Tercih etmek sana aittir. Yam, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bilmeyen oğlu, inkarcı oğlu, ötekiler ise iman edenlerdi. Hazreti Nuh Aleyhisselam bir gün daralınca ellerini açtı. Ya Rabbi ben mağlup oldum, yardım et dedi. İnni mağlubun fentasir. Ben mağlup oldum, yardım et. Yapamadım. Haşa. Yaptı da arzu ettiğini belki istediği şekilde elde edemedi. Bunun üzerine Allah Hazreti Nuh Aleyhisselam'a emretti. Dedi ki sen her çiftten erkek dişi al ve onları gemine yerleştir. Denilir ki Ham, Sudan ve Mısırlıların babasıdır. Nuh'un oğulları. Türk milletinin dedesi Yafes'tir denilir. Türkler Yafes'ten olma. Hazreti Nuh'un evlatlarından. Sam, Arapların, İranlıların ve başkalarının atasıdır. Yafes'in Türklerin ve Rumların atası olduğu ifade edilir. Ne kadar doğru yanlış tartışılabilir. Ama kitaplardaki bilgi odur. Onun için Yafes Türklerin, yani bizim atamız sayılır. Arapların, Rum ve İranlıların ise Sam olduğu ifade edilir. Bu tür kaymalar olabilir. Hazreti Nuh'a deli diyorlar. seksen kişi civarında insan Nuh'un gemisine bindi. Kral bunu duyunca gemiyi yakmaya gitti. Kral yanındakilerle beraber gemiyi yakmaya ve Hazreti Nuh'u öldürmeye gitti. Hazreti Nuh kralın geldiğini görünce kral atın üzerinde, Nuh yaya. Dedi ki tufan geliyor dedi. Sen delirdin mi Nuh dedi. Ne tufanı dedi. Ne tufanı? Çölün ortasında tufan mı olurmuş? Nehir mi var? Deniz mi var? Okyanus mu var? Ey Nuh sen delirdin iyice. Zıvanadan çıktın. Haşa. Hazreti, Hazreti Nuh Aleyhisselam dedi ki senin atının ayaklarının bastığı yer suyla dolacak. Seni ikaz ediyorum. Son son tercihle beraber karşı karşıyasın. Ya tercih et ya ölüp gideceksin. Yok olup gideceksin. İman etmediler. İman etmeyi hiç düşünmediler. Allah Nuh'a fazilet verdi. Allah Nuh'a tercih edebilme, Allah Nuh'a iman edenlerini koruma görevi verdi. Bakın peygamberler ne çileler çekmişler. Hazreti İsa'yı çarmıha germek istemediler mi? Allah çarmıha germeden İsa'yı göğe kaldırdı. Hazreti Musa'yı denizde boğmak istemediler mi? Allah Musa'yı kurtardı, Firavun'u yok etti. Hazreti Yusuf'u zindanlara atmadılar mı? Kuyulardan kuyulara. İftira etmediler mi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a? Hazreti Davud Aleyhisselam'a, Hazreti Süleyman'a ne iftiralarda? Süleyman için cinlerin kontrolündedir demediler mi?
Hazreti Yunus Aleyhisselam kavminin inkarından kaçıp da balinanın veya işte Yunus balığının karnına girmedi mi? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mübarek başı yarılacak, dudakları kırıla, yarılacak, dişleri kırılacak hale getirilmedi mi? Boynuna kement bağlanıp Mekke'nin avlusunda, Kabe'nin huzurunda Hazreti Peygamber'i öldürmeye çalışmadılar mı? Peygamberler ne çileler çektiler, ne ıstıraplar çektiler, nelerle muhatap oldular bir bilseniz. İbrahim Peygamberi elleri ayaklarını bağlayıp mancınıkla ateşin ta ortasına atmadılar mı? Ne yaptı bu peygamberler sizlere? Sormak lazım. Ne yaptı sizlere? Malınızı mı yedi? Ekmeğinizi mi aldı? Aleyhinize mi konuştu? Haset mi etti? Düşmanlık mı etti? Sizi Allah'a çağırdı. Allah'a ve peygamberlerine çağırdı. Ne bu inkar, düşmanlık Allah'a? Ülkemizde ne var? Sosyal medyaya bakıyorsunuz. Nasıl bir Allah düşmanlığı bazılarında, nasıl bir peygamber kini. Yahu ne yaptı peygamber size? Yahu ne yaptı Allah size? Bu düşmanlığın, bu kinin, bu nefretin bir anlamı var mı Allah aşkına? İnanmıyorsan inanma, nefret kusma. İstediğin şeye inan, istediğin şeye tapın. Herkesin tercihi kendine ait. Ama küfretme Allah'a, peygambere. Kitaba küfretme. Dilini tut, edebini bil. Allah Allah sabreder ama unutmaz. Yazar bir yere. En zor gününde çıkarır ortaya. Ne lafın olur, ne kelamın olur, ne kelimen olur, ne kurtulacak bir mekanın olur.
Ben bende değilim bugün, başka başka alemdeyim. Beytullah'a çağırdılar, aşkların içindeyim. Beytullah'a çağırdılar, aşkların içindeyim. İbrahim'e götürdüler, bir hoş bade içirdiler. Beni benden götürdüler, alemlerin seyrindeyim. Beni benden götürdüler, Alemlerin seyrindeyim.
Hazreti Nuh Aleyhisselam ve kral konuşurlarken birdenbire Hazreti Nuh Aleyhisselam parmaklarıyla kralın atının durduğu yere işaret etti. Atının tırnakları şimdi suyla dolacak. Onlar alay ediyorlar, kahkaha atıyorlar, alay ediyorlardı. Hep alay ettiler, iman, imansızlıklarını hakim kılmaya çalışanlar hep öyle yaptılar. Aşağılamaya çalıştılar. Hazreti Nuh Aleyhisselam parmağıyla işaret ederken birdenbire kocamış bir kadın, yaşlı bir kadın düşe kalka, düşe kalka, düşe kalka oraya geldi. Bağırdı. Kime? Hazreti Nuh Aleyhisselam'a ve krala bağırdı. Dedi ki vefaret tennur. Şu anda dedi ekmek yapmış olduğumuz tandırdan su çıkıyor, su. Su çıkıyor dedi tandırdan, fırından su çıkıyor dedi. Hazreti Nuh Aleyhisselam işaret etti. Dedim ben size, ikaz ettim, anlattım, gayret ettim, ulaşmaya çalıştım, pencereden girdim, kapıdan girdim, gece geldim, gündüz geldim, habire uyardım, Allah felaket indirecek dedim, sular inecek, dikkat edin kendinize dedim, beni dinlemediniz, helakinizle baş başasınız dediler. Sonra Hazreti Nuh Aleyh, Hazreti Nuh Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle göğün bütün kapıları açıldı. Nihayet emrimiz gelip de tandır kaynamaya başlayınca, sular doşup taşınca Nuh'a dedi ki iman edenlerini, kendi inandıklarını al ve gemiye bindir Nuh. Son kontrolleri yap dedi. Hazreti Nuh Aleyhisselam ellerini semaya kaldırdı ve sanki gökle yer bir araya geldi. Gök yere indi sanki, yer göğe çıktı. Yerden su, semadan su. Ama bildiğiniz yağmur değil, birer felaket halinde bir anda bütün kumları saracak bir hale geldi. Seller yükseliyor, güneş yok, kapkaranlık bir ortam, gidecek yerleri yok, insanlar sel içinde. Kısa bir sel oluyor, küçük bir sel, kaç kişi kaybediyoruz? Öyle bir sel düşünün ki bütün o, o mekanları içine kuşattı. Hazreti Nuh Aleyhisselam çocuklarıyla oradayken baktı ve oğlu Yam'ı göremedi. Tek oğlu dışarıda. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam oğlunun gemiye görme binmediğini görünce ve nâde Nuh ibnehu ve kâne fî ma'zilin, oğlu bir kenarda duruyordu. Kurtulacağını zannediyordu. Kenardaydı. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu. Hazreti Nuh Aleyhisselam dağlar gibi yükselen o dalgalar arasında bir anda Hazreti Nuh ile oğlu Göz göze geldiler. Beni en çok beni en çok etkileyen ayetlerden biridir Kur'an-ı Kerim'de. Ve nâde Nuh ibnehu, Nuh evladına bağırdı. Ve kâne fî ma'zilin, oğlu e, bir kenarda duruyordu. Ya buneyyerkem ma'na. Ey oğlum, ya buneyyerkeb ve ya, ya buneyyerkem ma'na. Oğulcağızım bin bizimle beraber şu gemiye bin. Bir baba ne yapabilir evladı için? Ancak ve ancak evladım, evla, evladım bin gemiye diyebilir. Nuh peygamber ancak onu ifade edebiliyordu. Oğlum gemiye bin diyordu.
Sefa Merve tepesinde Hacer annem İsmail'de bekliyorlardı beni de, bir doyulmaz hallerdeyim. Bekliyorlardı beni de, bir doyulmaz hallerdeyim. İbrahim'e götürdüler, bir hoş bade içirdiler. Beni benden götürdüler, alemlerin seyrindeyim. Beni benden götürdüler, alemlerin seyrindeyim.
Ya buneyyerkem mana. Oğulcağızım bizimle beraber bin. Yavrum bin, gemiye bin. Gemiye binersem ben bir şey yapabilirim. Yoksa ben peygamber Nuh da olsam gücüm yetmez Allah'ın emri karşısında. Oğlu devam ediyor Hazreti Nuh. Ve la tekum minel kafirin. Sakın ha kafirlerden olma, inkarcılardan olma. Onları tercih etme. Tercih. Peygamber oğlu peygamberi tercih etmiyor. Ne kadar garip insanoğlu. Peygamber oğlu peygamberi tercih etmiyor. Kafiri tercih ediyor. Şeytanı tercih ediyor. Bir tarafta Allah'ın peygamberi Nuh, bir tarafta şeytanlar bir arada. Sen Allah'ın peygamberini mi tercih edersin? Bir, bir de peygamberin evladısın ey yam.
Ve kâne minel kafirin, kafirlerden oldu. Kâle seâvi ilâ cebelin ya'simuni minel, minel mâ. Bakın ne diyor? Ben diyor bir dağa tırmanacağım. Beni beni o dağ, Allah'ın emri, beni o dağ bu fırtınadan, bu büyük tufandan kurtaracaktır. Baba, oğul böyle diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam, Kâle la asibel yevme min emrillah. Bugün oğlum Allah'ın emrinden kurtuluş yok. Allah'ın emri inmiştir. Kafirlerin tümü boğulacak. Sen kafir kalacaksan, boğulacaksan. La asimel yevme min emrillah. Allah'ın verdiği kuralı aşacak bir güç yok. Kurtuluş da yok. Bin gemiye. İlla men rahim. Allah'ın merhamet ettikleri hariç. Ne dersiniz? Ya buneyyerkem ma'na. Oğlum benimle bin. Peygamber, hüzün dolu bir peygamber. Oğlum bin. Dağa tırmanayım baba, gemine tırmanacağıma.